Arkadaşlar herkese merhaba. Bizim daha önceden yaptığımız bir LLC devremiz vardı hatırlarsanız. Bunun yük regülasyonunu göstermiştik size. Daha doğrusu performansını göstermiştik. Bir önceki videomuzda, yani Powell'in sayfasındaki bir önceki videoda. Orada yüklendikçe biraz çıkış gerilimi çöküyordu. Ama bu iyileştirilebilir diye videoda belirtiyorduk. Şimdi iyileştirdik arkadaşlar. Tekrardan bir performansını göstereceğiz. Bu arada gözlüğüm kırık. Benim çocuk <laughs> kenarını kırdı, kusura bakmayın. Takmayınca da göremiyorum. Şimdi başlatalım o zaman. Şöyle jack'ımızı power'ımıza takıyoruz. Aksaraylı dayılar gibi.
Jack'ımızı power'ımıza takıyoruz.
Taktık. Hoparlör test videosu gibi oldu. Olmasın da bu da. Evet. Drain'i de ölçelim arkadaşlar. Gate source, drain source. Tamam, görünüyor mu? Şu an burst modda çalışıyor tabi. Şöyle bakalım. Daha önceden de göstermiştik değil mi? Bu başka bir yerde hatırlıyorum burst modu gösterdiğimiz ya da bahsettik. Çıkış gerilimini niye ölçmüyor bu arkadaş? Hold'a basmışız herhalde. Hold'u alalım. LLC olduğu için arkadaşlar boşta çalışma performansı düşük LLC'nin. Yani yük boşta çalışırken çıkış gerilimini sabit tutması, hedeflenen değere tutması zor. Frekansı sonsuza götürmesi lazım. Ya da çok arttırması lazım daha doğrusu. Bu da anahtarlama kayıplarını artırıyor. LLC'nin boşta çalışma durumundaki verimini düşürüyor. Bunun için entegremiz burst modu var arkadaşlar. Burst modda çalışıyor şu anda yük olmadığı için. Yani paket paket uyguluyor sinyalleri. Burada bu şekilde görünen sinyal, şöyle göstereyim. Bunu açtığımız zaman anahtarlama sinyallerini görüyoruz. Ama daha geniş bir time bölü division aralığında baktığımız zaman paket olarak görüyoruz. Şimdi bunu açıyorum şöyle. Tabi bu entegre bir defa sinyal veriyor. Sonra drain source'un sıfıra düştüğü anı yakalıyor falan. Bu adaptif kontrol yapıyor arkadaşlar. Yani ölü zamanı adaptif olarak ayarlıyor. O özelliği var. Daha önce herhalde konuşmuştuk onlardan. Öyle hatırlıyorum. Şimdi bakalım. 48 volt. 3 amper. Yine 48 volt arkadaşlar, değişmedi. Bu da anahtarlama sinyallerimiz. Gayet düzgün. Durduruyorum. Frekansım yüksek değil mi? 300 kHz. Çünkü yük düşük. Ama yine de yumuşak anahtarlamaya çalışıyor. Şöyle tutalım. Yükümüz düşük olduğu için Evet, bir yük daha koyalım. 6 amper yine 48 volt. Bu da çok iyi. Bu da hiç düşmüyor ya, maşallah diyelim. 110 kHz. Durduruyorum. Bakın drain sarı olan drain source. Drain source düştükten sonra gate source sinyali uygulanıyor. Yani iletime girmede ZVS işlemi var. Bu yüzden gate şarjımız da düşük. Miller platosu görünmüyor. Zaten soft switching olduğu için. Ama kesime gitmede tabii ki sert anahtarlama var arkadaşlar. Onu önüne LLC'de geçebiliriz ama farklı şeyler lazım. Burada kesime gitmede soft switching hedefimiz yok. 6 amper 48 volt. Bir tane daha yükleyelim. 9.5 amper yine 47.9 volt. Çok az düştü. Bu düşüşü tamamen sıfırlayabiliriz. Ama çok da fazla artık abartmaya gerek yok diye düşünüyorum. Farklı problemler çıkabiliyor bu sefer. Entegrenin çalışması gereği de öyle oluyor. Bir tane daha yükledik. 12.5 47.9.
Bu tarafta.
Alalım. 15 47.9. Bir tane daha alalım. 18 47.8. Bir tane daha alalım. 47.8 21. Durduruyorum. Yüklerimizi de çekiyoruz. Sen de oradan çek. Frekans 57 kHz. 57 kHz. Bakın yine soft switching'i görüyoruz. Yumuşak anahtarlama. Drain source düştükten sonra gate source sinyali uygulanıyor. Yük arttıkça ne oldu? Frekans düştü. Periyot uzadı. Çünkü LLC'de biliyorsunuz güç arttıkça frekans düşüyor. Anahtarlama frekansını düşürüyor. Çok düşerse kapasitif moda girebilir. Onu ayarlamak gerekiyor. Peki tabii bir de entegrede de zaten o şey var. O özellik var. Kapasitif moda sokmama özelliği. Başka ne gösterecektim? Şöyle devreye bir daha bakalım mı? Devrenin genel yapısına yakından. Burası primer, bu taraf sekonder. Trafomuz kaçaklı olması için ne yapıyorduk? Aradaki bölmeyi arttırıyoruz. Burada bir flyback'imiz var. Flyback kaldırılabilir de şimdilik duruyor. Bu da pot var. Potla oynayarak arkadaşlar çıkış gerilimini hafif değiştirebiliyoruz. Bakın mesela 50 48 arasında değiştirebiliyorum. Potun fonksiyonu bu. Bizim projemiz için bu kadar yeterli. Çıkış kapasitörleri, senkron rectifier. Senkron rectifier'ı da gösterelim mi? Gösterelim.
Gösterelim.
Bunu aldım. Evet, patlatmayalım. Enerji var malum. Sol elle alırken biraz zorlandık ama olsun. Tamam. Senkron Rectifier 20, yani 20 amper olduğu için arkadaşlar diyot yerine senkron rectifier kullandık. Biliyorsunuz yine 1 kW'lık ama daha yüksek gerilimi, daha düşük akımlı bir SMPS'imiz var. Orada diyot kullanmıştık. Şimdi şurası gate source. MOSFET çıkıştaki senkron doğrultucuların gate source gerilimini ölçüyoruz arkadaşlar. Hatta drain source'u da ölçelim. Tam olsun. Senkron Rectifier'ın da böylece uygulamalı olarak ilk defa herhalde gösteriyoruz bizim kanalımızda. Bizim kanalımızda derken başka kanalda belki <laughs> zaten yoktur büyük ihtimalle. Şöyle yapalım. Osiloskopu aşağıdan birinci kanala aldık. Şunu da şöyle yapalım. Bunu kanal 2'yi drain source'u 20 volt yapalım. Şöyle gösterelim. Yani bu osiloskopu ölçüm yaparken arkadaşlar kanalı sıfır eksenini tam ortaya alırsak alt tarafı kullanamıyoruz. Yani böyle daha detaylı bir sinyal görme şansım varken osiloskopun alt tarafını kullanmadığım için boşu boşuna sinyalin detaylı göremiyorum. O yüzden alttan birinci çizgiyi alıyoruz. Sıfır eksenini. Üst tarafı da sığacak kadar volt bölü division'ı küçültüyorum. Çok küçültürsem volt bölü division sığmaz. Ekrana sığmıyor. Şu an böyle güzel. Birinci kanal 5 volt bölü division. Bakın şu anda bu yüksüz durumda çalışıyor arkadaşlar. Sarı olan drain source gerilimi, mavi olan gate source gerilimi. Mesela bakalım. Bak, sarı olan drain source gerilimi düşmüş. Düştükten sonra mavi olan gate source gerilimi uygulanmış. Ama buradaki senkron rectifier kontrolcümüz uygulayacağı gate sinyali de uygulayacağı gate source gerilimini de adaptif olarak ayarlıyor. Yani eğer yüksek akım MOSFET'lerde biliyorsunuz karakteristiklerine bakarsanız belli gate source gerilimine göre geçirebileceğiniz akım belli. Gate source gerilimi arttıkça MOSFET'in içinden geçirebileceğiniz akım da artıyor. Dolayısıyla burada şu anda çok düşük bir akım geçtiği için zaten 5 voltta o iletime girmesini tamamlıyor. O akım onun için yeterli. Bunu da ayarlıyor entegre. Tabi sinyal de çok kısa olduğu için bu gate source gerilimi 10 volta şarj olma imkanı bulamıyor. O da bir etken ama bu çıkış gerilimini, yani sürme gerilimini ayarlama özelliği de var. Şu an ikisi de muhtemelen çalışıyor.
Düşmüş. Bakın drain source gerilimi düşmüş. Düşünce MOSFET'in içerisindeki diyot iletime giriyor. Body diyot iletime giriyor. Body diyot iletimdeyken senkron rectifier entegresi, yani şuradaki kontrolcümüz sürme sinyalini uygulamış. Daha sonra diyor, kesimde olduğu için bakın hiçbir yerde uygulamamış. Yüklediğim zaman arkadaşlar, mesela yükleyelim. Bakın yükledim. Şunu bir durdurayım. Tepe değeri 6 volt sürme sinyali. İlginç. Bunu ben de ilk defa <laughs> şu anda ölçtüm arkadaşlar. Bu durumda. Hep tam yükte bakıyorduk. Anlattığım durum muhtemelen. Kendisi içinden geçen akıma göre gate source sinyalinin gerilimini ayarlıyor demiştik ya adaptif olarak. Yani hem düşen sıfıra düştüğü anı yakalıyor, sonra gate source sinyalini uyguluyor ama uyguladığı sürme gerilimini, yani entegrenin gate sürme pin çıkış gerilimini kendisi clamp ediyor arkadaşlar. Burada 6 volt olarak vermiş. Drain source gerilimi düşmüş sarı. Sonra sürme sinyalini 6 volt olarak uygulamış. Bakalım akımı arttırınca bu artması lazım. Arttıracak mı görelim. Bakın bir daha yükledim. Ne oldu? Şimdi durduruyorum. Bakın şu anda akımı arttırdığım zaman yine sarı düştüğü zaman gate source sinyalini uyguladı. Ve uyguladığı sinyali 10 volt olarak verdi. Yani sürme gerilimini arttırdı arkadaşlar. Bu entegre ilginç. Yani sen onu 10 voltta beslesen bile o normalde gate driver'lar 10 volt beslersen 10 voltta sürer entegreyi ama bu çıkış gerilimini de ayarlıyor. Sürme gerilimini de ayarlıyor. Böyle ilginç bir özelliği var. Onu da adaptif olarak ayarlıyor. Çünkü normalde mesela düşük, şu anda içinden geçen akım belli. Eğer düşük bir sürme gerilimi uygularsa MOSFET'in RDS 10'u artar. RDS 10'u arttığı zaman kaybı artar. O yüzden sürme gerilimini arttırıyor. Bunu adaptif olarak ayarlıyor. Ama güzel çalışıyor. Evet, bu şekilde bu pikler kesime gitme anında MOSFET'in body diyodunun içinden akım geçiyor. Ters akım, ters toparlanma akımı. Daha sonra trafonun kaçağından geçiyor akım. Sonra o body diyot yavaş yavaş ters toparlanması bittiğinde hızlı bir şekilde içinden geçen akımı azalttığı zaman, yani open oluyor bir nevi. Drain source gerilimi artıyor. Burada bir rezonans var. Yani bu rezonans trafonun kaçağı ile MOSFET'in parasitik kondansatörü arasında oluyor. Biz onu bastırmak için RC uyguluyoruz. Bunu nasıl uyguladığımı da anlattım YouTube kanalımda. Şu an bu bastırılmış hali. Çok bastırmaya gerek yok. Uygun seviyede tutmak yeterli. Çok bastırırsak bu sefer kayıplar artar. Bak şurada RC snubber var. Bunu gösterirsen sevinirim. Bakın bu C, bu R. RC snubber.
20, 40, 60, 80, 100, 120, 130 volt gelmiş. 150 volt buradaki MOSFET'imiz. Biraz fazla gelmiş ama çok fazla artmıyor arkadaşlar. 150 voltu geçmediğini biliyorum. Daha önce kontrol ettim. Bir daha bakalım. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 130 yine. Çok artmıyor yani. Ondan eminim. Bunu bu halde bıraktık. Daha da fazla güç kaybı oluşmasına gerek yok. 150 voltluk MOSFET. Evet, var mı Ferhat senin söylemek istediğin, sormak istediğin bir şey? Tamam. Teşekkür ederiz. Pekala. Teşekkürler izlediğiniz için arkadaşlar. Selamlar herkese. Yük regülasyonumuz kaç çıktı burada? 48 volttan 48.1. Bunun %1 olması, yani %1 ve 6 olması genelde isteniyor. Sen de bir yükleyebilir misin? Ben bir daha bakalım. Yük regülasyonu hesaplayalım. Hızlı hızlı yükleyebiliriz.
Önceki videomuzda 49.5'tan 47'ye düşmüştü.
%4 falandı.
Evet.
18 21 21 haksızlık olur ya. 18.8 yapalım. 47.8 18.9, yani 47.8. Bunu aklımıza tutuyoruz. Çıkartalım. Hesap makinesi alalım. 47.8 kuyumcular yapıyor ya. 47.8 eksi 48.2 bölü 48.2 çarpı 100.
48.2
Şöyle kuyumcular gösteriyor ya. <laughs> %0.83. Bence iyi. Bu daha da iyileştirilebilir dediğim gibi ama nasıl iyileştireceğini daha çok tahmin ediyorum. Biliyorum yani açıkçası ama daha da çok abartmaya gerek yok. Bu sefer farklı şeyler çıkabiliyor. Entegre farklı tepkiler verebiliyor. Bu şekilde arkadaşlar, herkese selamlar. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Şimdi videoda şey dedik ya, hani gate source gerilimini adaptif olarak ayarlıyor. İçinden geçen akım düşükse gate source gerilimini düşük tutuyor entegre. Bak o buradan geliyor. MOSFET'in karakteristiği bu. Karakteristik eğrisi. Sağ, bu eksen drain source gerilimi. Bu eksende drain akımını gösteriyor. Yani drain source gerilimi yüksekse belli bir akım için, belli mesela 40 amper. 40 amperde geldim. Drain source gerilimi kaç volt? 8, mesela burası 10 volt. Bu sefer RDS 10'u kaçtır bunun? 40 bölü 10. Aslında şu yatay eksen RDS 10 ile ilgili bilgi veriyor aynı zamanda. Şimdi MOSFET'te mesela şöyle. Bu senkron rectifier kısmında hep geçerli oluyor. Şimdi ona da yine değiniriz. MOSFET'lerde şöyle. Mesela ben eğer 40 amper geçirmek istiyorsam örneğin MOSFET'ten Gate source gerilimini 5 volt verirsem olmaz. 5 volt verirsem gate source gerilimine 40 amper geçiremiyorum. Değil mi? 5 volt eğrisi burada. 5 volt verdiğim zaman maksimum geçirebileceğim 5 amper. Gate source'a 6 volt verirsem maksimum geçirebileceğim işte 14 amper. Gate source'a 7 volt verirsem maksimum geçirebileceğim 28 amper. 40 amper geçirmek istiyorsam zaten minimum 5, 6, 7, minimum 8 volt vermem lazım. 8'in üzerine ne kadar çıkarsam, bak 8'in üzerine çıktıkça şu 8 volt ya, 9, 10, 11, 12 diye gidiyor. 8 değil de 12 verirsem RDS 10 buradan şu eğriyi aşağı, nokta nokta aşağı indirdiğini düşün. RDS 10 buradan buraya düşüyor. Yani RDS 10 azalıyor. Dolayısıyla sen gate source'a ne kadar yüksek bir gerilim verirsen belli bir yere kadar RDS 10'un düşüyor. Daha sonra RDS 10 da daha çok düşmez. Mesela bu dediğim gibi burada 40 amper geçirmek istiyorsam 8 volt veriyorsam RDS 10 bu. 12 volt veriyorsam RDS 10 bu. Daha düşük. Dolayısıyla gate source gerilimi arttığı zaman iletim kaybı da azalıyor. Mesela şuraya bakalım. Şurada biraz daha dramatik görünüyor. Örneğin ben 25 amper geçmek istiyorum. Bakalım 5, 6, 7 volt. Gate source'a 7 volt verdiğim zaman 25 amperde benim drain source gerilimim burası. Buna tekabül eden bir RDS 10'um var. 12 amper, 12 volt verdiğim zaman ne oldu? Bak RDS 10 değeri, direnç değeri buradan buraya düştü. Yani gate source gerilimini arttırdıkça RDS 10 değeri düşüyor. Ama belli bir yerden sonra mesela bu 25 amperle çalışacağım örneğin. Tamam. İşte ne dedik? 5, 6, 7, 8 değil mi? Mesela 5 volt, 6 volt, 7 volt. 25 amperle çalışacağım. 7 volt verirsem olmaz. Çünkü RDS 10 yüksek. 8 volt verdiğim zaman düştü. 9 volt verdiğim zaman biraz daha düştü. Belli bir yerden sonra o akım için mesela 10 voltun üzerinde gate source gerilimini 10 volt vermişsin veyahut da 12 volt vermişsin. 25 amper akım altında çok değişen bir şey olmuyor. Yani artık 10 voltun üzerinde ne kadar gate source artırırsan arttır, RDS 10 düşmüyor. Çok ciddi anlamda düşmüyor. Bu yüzden mesela bu değerde gate source gerilimini 10 volt ve üzeri vermem yeterli olur. Çok ciddi bir şey değişmez. Düşük akımlarda mesela akım 5 voltsa, 5 amper örneğin 5 volt veremem. Çünkü burada artık yani 5 voltta 5 volt versem bile RDS 10 belli bir değeri var. 6 volt verdim. RDS 10 düştü. 7 volt verdim. RDS 10 biraz daha düştü. Ama yani 6 volt vermekle 7 volt vermek arasında RDS 10 açısından ciddi bir değişim yok. Bu şu anlama geliyor. Artık tam 6 amper geçirmek için RDS 10'u, pardon, 5 amper geçirmek için gate source gerilimini 6 volt ve üzeri verdiğin her durumda hemen hemen aynı direnci elde ediyorsun. Dolayısıyla ha 6 volt vermişsin ha 10 volt vermişsin. Düşük akımlar için çok önemli değil. Şimdi bazı mesela tap switch'in de entegreleri var. İşte senkron rectifier kısmı var çıkışında. 4 volt veriyor oradaki senkron driver. Dolayısıyla 4 voltta senin çekeceğin akımı geçirebilecek bir MOSFET bulman lazım orada. O tarz yerlerde bu durumu bilmek önem arz ediyor. Bu MOSFET'in karakteristiği, yani gate source'a karşılık iletim karakteristiği. Burada saturation karakteristik diye yazmış. Farklı şekilde adlandırılabilir. Oradaki anlattığımız olay bu. Başka bir şey var mıydı? Yani senin kafana takılan varsa yani sor, çünkü izleyicilerin de aklına takılır.
Yok hocam.
Benim tamam. Bunu söylemek istemiştim. Peki. Teşekkürler.
Benden bu kadar.